Merhaba. Bugün güneş enerjisiyle elektrik üretimine dair bir yolculuğa çıkacağız. Enerji dönüşümünde önemli bir oyuncu olan güneş enerjisi, temiz ve sürdürülebilir bir kaynaktır. Güneş ışığı fotovoltaik hücrelerde elektriğe dönüştürülür. Bu hücreler, güneş ışığının atomları hareketlendirerek elektronları serbest bırakmasını sağlar. Bu serbest bırakılan elektronlar bir devre boyunca hareket eder ve elektrik üretir. Güneş panelleri, güneş ışığını en verimli şekilde yakalamak için optimum bir açıyla yerleştirilir. Bu paneller çatılara, tarlalara veya özel alanlara monte edilir. Güneş enerjisi, fosil yakıtlara kıyasla çevre dostudur ve karbon salınımını azaltır. Ayrıca uzun vadede enerji maliyetlerini düşürmeye yardımcı olur. Enerji dönüşümünde güneşin muazzam potansiyelinden yararlanarak daha temiz ve daha sürdürülebilir bir geleceği inşa ediyoruz. Unutmayın, her güneş ışığı bir elektrik kaynağıdır.